Merhaba arkadaşlar, hastalık sahasındayız. Burayı temizleyeceğiz. Artık haritanın alt kısmına geçtik. Wizard Island. Haritanın alt kısmı. Şimdi de yukarıya geçemiyorum. Burada bir hastalık sahamız var. Tumlebug River hastalık sahası. 3 tane yuvamız mevcut. Üçünü de buldum. Bu alttakinden başlıyorum. Burada birincisi burada kamyonun arkasında. Birinci yuva burada.
Got it.
İkinci yuva hemen bu yıkık köprünün şu altında. Ay senin belanı. Ödümü kopardın. Şimdi geliyor ötekisi. Sesi duyuyorum en azından.
Getting low on ammo.
Azalsın, bir şey olmaz. İkincisi de burada köprünün altında. Üçüncüsü de yukarıda arkadaşlar. Şu itfaiye aracının arkasından bakarsanız görürsünüz. Şuradan zıplamıyorsun ya. Gece yakarsanız içinden daha az şey çıkar. Hastalık sahasını temizledik.
More bounties.
Bunları da vurduktan sonra bir şey daha göstereceğim. Şöyle yuvalar var. Kuş yuvaları. Bunlar hastalık sahası diye geçmiyor arkadaşlar. Yakarsınız yakmazsınız sizin tercihinize bağlı. Ama hastalık sahası olarak geçmiyor, bilginiz olsun. Buradaydı. Temizlemesini bu şekilde yaptık. Bir sonrakiyle devam edelim.